Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Britanya oynuyoruz. Karşımızda Osmanlı var.
Ready.
İyi seyirler dilerim.
Right. Igual. Right.
Hemen ilk önce odunları toplatıyorum.
Yes. Igual. Imenaso.
Yes. Yes.
Buraya da koşalım.
Yes. Right. Right.
İlk ticaret merkezi kurduracağız. Bunun nedenini şimdi söyleyeceğim. Bir saniye. Hemen işçilerimizi basalım.
Yes.
Ticaret merkezi atıp
Igual. Yes.
Yes. Ime Hunter.
işçi basıyorum.
Higher.
Hi. Igual. Forster.
Britanya'nın özelliği var.
Ready.
Britanya'nın özelliği nüfus arttıran evlerimiz en az bir tane işçi çıkartıyor.
Igual. Hunter.
Ama biraz masraflı.
Come. Yes. Igual.
Yani normalde yüz iken yüz kırk oduna basılıyor.
Higher.
Ticaret merkezi kur-, hemen kurmamın nedeni ise özelliklerden şu özelliği alırsanız elli odun eksiltip yüz kırktan doksana düşüyor.
Ready. Right. Yes. Igual.
Bu da bizim için çok işe yarıyor. Bunu elli tecrübe puanı.
Yes. Right.
Bu tam bizlik şu an, yani tam istediğimiz bir şey.
Igual.
elli oduna, elli odun azalması çok iyi bir şey.
Commandment.
Diyelim şu an yüz kırk
Yes.
Come. Ready.
oduna bir şey yapacakken doksan oduna yapmamız, hani iki tane ev
Hi.
bedavaya getirmiş olacağız. Hemen basalım.
Yes. Commandment.
Ama bunu yapabilmeniz için ticaret merkezini görmeniz veya çok yakında olması lazım. Çünkü on popülasyona yetişmiyor. Geç kalıyorsunuz.
Ready. Yes.
Yani böyle bir yirmi saniye falan ekstra beklemeniz gerekiyor.
Yes. Right.
Şöyle kayıtlayalım bunu.
Ready. Igual.
Zaten az sonra göreceksiniz ne demek istediğimi karmaşık bir şekilde.
Come. Yes. Igual.
Red. Yes. Hunter.
Ready. Yes. Right.
Hemen yüz seksen odun yaptığım için bırakıyorum.
Igual. Yes.
Hi. Red. Recht.
Et toplamaya geçiyorum.
Hunter.
Yes. Right.
Çok güzel. Buradan da odun geldi.
Igual.
Odun şu an bizim için veli nimet.
Ready.
Odun gördük mü direkt yumulun.
Commandment. Hunter. Ready. Hunter.
Hemen şöyle upgrade gelsin. Bakın yüz kırktan doksana düşecek.
Commandment.
doksana düştüğü gibi evimizi atıyoruz.
Richt. Forster. Ready.
Bir tane buradan atalım.
Richt. Forster.
Command.
Şöyle hızlı bir
Commandment.
Recht.
Higher.
şekilde atalım çünkü nüfus popülasyon sıkıntısı var.
Richt. Hunter. Yes. Richt. Yes. Richt. Hunter.
Evden çıkanları direkt oduna yollayacağım.
Come. Yes.
Onlar zaten kendileri, siz istemeseniz bile çok güzel bir döngü yapacak.
Right. Igual.
Yani evden çıkan işçilerle oduna, odundaki işçilerle ev atacaksınız sürekli. Evden, yani ana baseden yaptıklarını sadece ete yollayacaksınız.
Command. Yes. Richt.
Bu seviye,
Hunter.
Come.
bu sayede daha hızlı atlayacaksınız diyecektim.
Ready. Yes. Right. Yes. Igual.
Görecek mi?
Right. E right.
Gördü.
Yes.
Çalacaktım. Konuşurken dikkat etmedim. Hemen iki tane işçi isteyelim.
Come. Ready. Igual. Right. Igual. Yes. Igual. Yes.
Ready.
Gördüğünüz gibi yüz odun oldu.
Yes. Richt. Forster.
Hemen ete yolluyorum.
Richt. Hunter.
Buradan çıkan oduna yolluyorum.
Yes. Commandment. Igual. Right.
Gördüğünüz gibi eğer düşman sizin gördüğünüz bir hazine, yani ortadaki hazineyi almışsa hazine yazar. Eğer alınmamışsa ne verdiğini yazar gördüğünüz gibi. Oradan anlayabilirsiniz.
Yes.
Ve diyelim haritada bir kere açtıysanız, hani koruyanı varsa koruyanı görebiliyorsunuz.
Igual.
Adam vurursa koruyanın canının azaldığını da görebiliyorsunuz. Bu size güzel bir info verir.
Commandment. Hunter.
Hemen çıkanları ete yolluyorum.
Come ready.
Adam benim basime gelmeyi tercih etti.
Yes.
Ben de hemen şuraya bakıp şu safta çok fazla çok fazla ödül var bu tarafta.
Right.
Nehrin bu tarafında. Hemen şuradan bir ev atıyorum.
Ready. Richt.
Ete yolluyorum.
Hunter.
Evdekini de oduna yollayacağım.
Yes.
Gördüğünüz gibi ne var burada? elli sikke. Sikke lazım değil şu anda bana. Heh, tecrübe puanı.
Igual. Right.
Tam aradığım şey.
Igual. Asa. Yes.
Sikkeye de alalım. Şu an bu arkadaşın vurması hiçbir anlamı yok. Azıcık hasar vuruyor zaten. Bunun çok canı azaldığında eve sokacağım.
Ready.
Yani bu-, bunlarla uğraşacağınızda şu an buradaki özellikleri ele geçirebilirsiniz.
Ready. Ewol.
Ben bunu eve sokuyorum.
Imene so.
Buradan dokuzluk olan upgrade'i alacağım çünkü iki yüz veya iki yüz elli odunluk cephanelik veriyor. Bir de üstüne bir tane de bedava teknoloji veriyor.
Heil.
Bedava teknoloji çok önemli.
Orchester.
Commandment. Right.
Hemen buraya gidelim. Aşağı doğru açılalım.
Igual.
Buradan altınımız da gelecek. Gördüğünüz gibi şimdi aklına geldi onu yönlendirmek. Gördüğünüz gibi on beş tane işçimiz var.
Ready.
Hemen birazcık azaltıp ağaca verelim.
Forster.
Ready.
Ağaç kessinler çünkü ikinci çağa geçiyoruz. Adam geçti, büyük ihtimal rush atacak.
Yes.
Hızlı bir şekilde asker basmamız lazım. Buradan da çok güzel odun geliyor.
Igual. Right. Igual. Right. Igual. Right.
Bunu kestikten sonra direkt adamın ülkesine doğru gideceğim.
Igual. Yes. Right.
Neyle geldiğini görmek istiyorum. Atlı mı gelecek? E, Yeniçeri rush mı yapacak?
Heil. Forster. Command. Forster. Ready. Forster.
Her ihtimale karşı ben direkt bir tane kışla atacağım.
Commandment. Heil.
Hem atlısını da durdurabilirim, hem de yeniçerisini de durdurabilirim bu sayede.
Yes.
Yes.
Niye takılıp takılıp duruyorsunuz?
Heil.
Ha şey, et toplayamıyorlar.
Imeneso. Recht. Orchester.
Ne basmış? Yeniçeri basmış.
Heil.
Direkt çekiyorum bunların hepsini bu tarafa.
Yes. Im Richt. Yes. Imene so.
Evin içine koyalım.
Ready.
Yes. Igual.
Yeniçeri bastığını gördüm.
Yes.
Buradan toplamaya devam edeyim.
Commandment.
Hemen buradan buraya yollayalım.
Yes.
Ready. Forster.
Bunlar buna, bunlar buna.
Commandment. Ready. Gatherer. Yes.
Siz de yemeğe.
Gatherer. Command. Forster. Heil.
İkinci çağa geçelim hemen. Biraz sıkıntı olacak orayı kırması ama.
Commandment.
Hızlı bir şekilde okçularımızı basalım.
Richt. Richt.
Heil.
Forster.
Igual.
Cephaneliğimizi atalım.
Ready.
Şu an bize altın değil, odun lazım.
Forster.
Nedense okçu basacağız. Okçular odunla basılıyor. Buradan okçu upgrade'ini alalım.
Ready.
Heil.
Commandment.
Burada ne varmış?
Right.
Ne var ne var?
Yes.
Bu ne? elli tecrübe puanı olur.
Right. Igual.
İşimize yarar. Hemen evlerimizin hepsini kırmadan şuradan basabildiğimiz kadar nüfus basalım. Yeniçeri rush yapıyor şu an bu. Türklerdeki rush bu. Şurada bir yerde büyük ihtimal kışlası.
Yes. Right.
Hemen hızlı bir şekilde geri geliyorum. Çünkü haritada alacağım bir şey kalmadı. Şu domuzlara vurmayın. Hiçbir on beş et veriyor. üç yüz elli canı var.
Commandment.
Gereksiz. Öldü.
Igual.
Adamımızın canını indirmeyin. Upgrade'imi aldım. Odun da geldi. Biraz birikmesini bekliyorum çünkü Yeniçerilerin canı çok fazla.
Wall.
Okçularımıza hasar verebiliyorlar.
Commandment. Yes. I wall. Yes. I wall.
Saldıracağım.
Yes.
Nüfus sıkıntıya girdim çünkü.
Yes. Recht.
Bir tane basıyorum.
Forster. Recht.
Bir tane basıyorum.
Forster.
Bunları da buraya vereceğim.
Yes. I I I yes. I wall.
Geri çekiliyorum hemen.
Red. Yes. I yes.
Limitli askerlerden bastım.
Yes. Yes.
Yes. Yes.
Red. Wall. I mean.
Ready.
Hemen saldırı basıyorum.
Immense.
Yes. Forster. Ready. Forster.
Bu birimleri olabildiğince önde tutuyorum. Buradan beş tane isteyeceğim.
Ready. I am so enfeebled,
Yes. Yes.
Hemen şöyle sniper'dan işçilerimi evin içine sokuyorum.
I may not steer
Ölmesinler diye.
Ready.
Bakalım. Yavaş yavaş sokuyorum ki hemen bunları yine toplamaya devam etsinler diye.
Command.
Bu işçi ölmeden içeriye sokuyorum.
Igual.
Yine birimlerimi ben bu işçimi de içeriye sokuyorum.
Commandment. I wall.
Ölme. Bir tane işçi kaybettik.
Ready.
Bunları da içeriye sokalım. Hadi içeriye sokmayalım.
Gatherer. Ready. Igual.
Sen kaçmaya devam et. Kaçabilirsen.
Ready. Yes. Ready.
Öldürdük zaten. Çok güzel.
I mean, sir.
Yaralıyım.
Yes.
Kıpırdayamıyorum.
Gördüğünüz gibi savaşı
Heil. Hokuster. Ready.
ne yapalım bir dakika. Heh, savaşı anladığımız kadar kazandık.
Yes. Igual. Yes. Right.
Şu an bu bizi çok öne geçirecek.
Igual. Yes.
Command.
Bayağı öne geçirecek.
Richt.
Hemen ekonomimizi toparlayalım.
Gatherer. Ready. Hokuster.
Çünkü adam bütün kaynaklarını rush atmak için kullandı.
Commandment.
Hemen okçu basalım. altı yüz odunumuz var.
Commandment. Yes. Recht. Recht.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane işçi alalım buradan.
Recht. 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 Orchester.
Bu işçileri de eti, etimiz nerede? Etimiz burada. Ete yollayalım.
Commandment.
Altın lazım değil şu anda. Zaten yeteri kadar var.
Hunter.
beş tane basacak kadar olsa kafi.
I feel me stronger now. Ready. Yes. Right.
Çok güzel şu an durumumuz. Mükemmel durumumuz.
Yes.
Yes.
Command Forster.
Altın şu an lazım değil. Hemen hızlı bir şekilde et ve odun toplayacağım. Ben karşı saldırıya geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şuradan işçi çıkıyor.
Ready.
Heil.
Hemen yolla, yolluyorum ete.
Command. Recht, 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 Forster.
Bunları da bittikten sonra oduna yollayacağım. Bunlar ete gitsin. Buradan altı tane silahşör istiyorum. Şu an nerede, ne kadar çok birim o kadar iyi. Buradan da beş tane. Bu arada işçi basmıyoruz. O kötü bir şey. Ben unuttum. Siz asla unutmayın. Gözünüz sürekli işçide dursun. Ver bana bir tane daha okçu. Çok güzel. Bir güzelliği ise hani ev yapıyorsunuz. Hem ekstradan bir tane işçi veriyor. Hem de popülasyon limitinizi yükseltmiş oluyorsunuz.
Yes.
İkisi bir arada çok karlı oluyor.
Forster.
Hemen şuradan kaç yapıyor?
Command.
dört tanesi yüz yirmi beş altın lazım. Birazcık altın toplasınlar. İşçi basmaya durdurmayalım.
Ready. Imenaso.
Adamın rush'ını güzel bir şekilde durdurduk.
Commandment. Yes. Igual. Right.
Yani tam F F vermelik bir saldırıydı.
Igual. Right.
Hemen şu beş kişi yapıp
Heil. Forster.
karşı saldırıya geçeceğim. İşçi basmayı durdurmuyoruz. on iki tane oduncu var.
Yes.
Şu an oduncuya ihtiyacım kalmadı.
Recht, Horkester.
O kadar fazla.
Ready.
Üçüncü çağ için ekonomi bakıyorum.
Hunter. Commandment. Yes. Hunter.
Ekonomi kasıyorum.
Commandment. Yes. E right.
Askerlerim de çıktı. Karşı saldırıya geçeceğim.
Commandment. E right.
Heil. Imenes. Yes.
Az önce bayağı sıkıntıya soktu bizi. Şimdi öcümüzü alalım.
Hunter.
Ready. Igual.
Gördüğünüz gibi rush atmış. Burada duruyor kışlası.
Yes.
yedi yüz altımızı alalım buradan. Çok güzel yakaladık. Kışlalarda dört yüz odun yapıyor ikisi.
Yes.
dört yüz odun geri düşürmüş olacağız.
Right.
Böyle hemen alalım.
Igual.
İşçi bedava. Mis.
Right. Yes.
Hemen kıralım şunları.
Ascend!
Arada sırada işçilerinizi kontrol edin. Gizlice böyle bazen sneaky askerlerini oynatıp arkadan öldürebiliyor. Dikkat edin.
Ready. Avaunt.
Asker basmayı durdurmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şunlardan basalım. Silahşörler e, sadece atlara çok fazla vuruyor ama canları fazla olduğu için iyi fronttan yani önden giden birim oluyor.
Ready.
Bunu kırdığım gibi ileriye koşacağım.
Commandment.
Adam kale veya benzeri bir şey istediyse hemen kurulmadan kırmak istiyorum. Direkt şöyle şehrin içine yolluyorum. Çıkanları da şehrin içine yollayalım.
Yes. Iwa.
Richt. Focuster.
Ben de üçüncü çağa geçmek istiyorum.
Ready.
Hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Yes.
Büyük ihtimal Sipahi basacak. Hani videolarımı izliyorsanız çok güçlü bir ünite Sipahi. Hem alana vuruyor hem de çok fazla vuruyor. Çok zor counterlanıyor. Yani çok fazla bir hasar veren üniteniz olması lazım ki onu öldürebilirsiniz.
Commandment. Right. Yes. Right.
Hemen bakalım nerede, ne basıyor.
Ewol. Yes.
Commandment. I wall.
Bunları sağa sola yollayacağım.
Yes. I mean so.
Görüş versin diye, ne yapıyor, ne ediyor diye.
Ready. Yes. Commandment. I wall.
Şöyle askerlerimi içeriye doğru sokuyorum.
Yes. Right. Ewol. Yes.
Ready. I mean so. Yes. Commandment. I mean so.
Dediğim gibi bunları sağa sola yollayacağım.
Yes. Commandment.
Ne yaptığını görmek istiyorum.
I mean so. I wall. Commandment. Yes.
Come on.
Gördüğünüz gibi Hisar at arabasını almış. Tam da bunu diyordum.
Ready.
Hemen vurmadan kıracağım onu.
Yes. I mean so.
Hemen şöyle birimlerimi dağıtayım.
Commandment. Yes.
Etrafta duruşum olsun.
Yes. Igual.
Hisar at arabasını yani oynayınca zaten deneyim kazanıyorsunuz. Hisar at arabası bitti. Büyük ihtimalle oyundan çıkacak.
Right.
Yapacak hiçbir şey kalmadı. Ben de üçüncü çağa geçiyorum. Hemen burada ne basalım? Hemen birimlerinizi basıp savaş alanına yollayalım.
Ewol. Yes.
Ready. Yes. I yes. I I mean so.
Şöyle uzun okçularımla buraya vuracağım.
Yes.
Yes.
Bunlarla çıkanları öldüreceğim.
Right. Ewol. Ewol. Yes. Ewol.
Yes. Yes. I I mean yes.
Aslında direkt şey de yapabiliriz.
Come on. Yes.
Bunu kırarsak hiç asker basacak yeri kalmayacak.
Ready. Im, yes.
Gördüğünüz gibi asker
I mean so.
Yes.
kaçırıyor.
Igual. Command avance.
Commandment.
Takip ettirelim bunları.
Lay on.
Ready. Lion.
Kaçmasını istemiyorum.
Ready. Yes. Ready. Lion. Yes. Yes. Commandment. Avance.
Yes. Yes.
Bunlara devriye komutu verelim. Burada devriye atsınlar.
Ready.
Birisi gelirse vurması için.
Imenaso.
Yes. Commandment. Ready. Yes. Right. Yes. Right. Ewol. Yes. Right. Right. Yes.
Commandment. Ready. Wall. Yes.
Yes. Ready. Right. Come on.
Commandment.
Heil. Richt. Gatherer.
Ready. Ewol. Come on. Right. Ewol. Yes.
Yes. Imenaso. Ready. Commandment.
Ready.
Yes. Ready. Yes. Ready.
Commandment. Yes. Lay on.
Ready. Ewol. Right. Yes. Right. E yes. Right. Ewol. Yes.
Ready.
Yes. Yes. Igual.
Yes. I wall.
Ready.
Ready. Come on. Igual. Richt. Yes. Heil.
Come on. Assayan!
Commandment.
Ready. Right. Yeah, right. E right. Igual. Yes. Right. E right. E yeah, right. Yes. Yes. Right. Right. Igual.
Ready.
Yes. Yes. Assayan!
Ready. Avon.
Commandment. Iwis. Yes. Avance. Ready. Lion.
Igual. Yes.
Come on. Yes.
Assayan!
I was. Iwis.
Yes. Imen. Iwis.
Yes. Yes. Avon.
Yes. Commandment. Ready. Assayan! Yes.
Red Lion.
Assayan!
Yes.
Ready. Igual. Yes. Yes. Commandment. Igual. Yes. Igual.
Re. Yes. Imene so. Yes.
Ready. Right.
Commandamente. Yes. Igual.
Commandment. Yes. Right. Igual. Right. Igual. Yes. Right. Yes. Right. Igual. Right. Igual. Yes. Igual.
Yes. Iwis.
Yes. Assayan!
Ready. Command. Imene so.
Iwis. Ready. Iwis. Avon. Come on. I was. I Iwis. Yes. I mean so. Yes. I was. Yes. Yes. Avon. I was. Leon. Yes. Yes. I, I yes. I was. Ready. I, I was. I mean so. Avon. Yes. Commandment. Iwis. Ready. I mean Leon.
Come. Yes. Avance.
Come. Yes. Yes. Avon. Ready. Leon. I yes. I was. Yes. I mean so.
Yes.
Ready.
Ready.
Assayan!
Lion. Yes.
Commandment. Focuster.
Ready. Yes. I mean so. Yes.
Yes.
Igual. Imeneso.
Commandment. Yes. Igual. Right. Igual. Right. Yes. Right. Igual.
Come on. I mean so. Yes. I will. Yes. I mean so. Yes. Yes. I yes. I I I yes. I I mean I will. Ready. Iwis.
Ready. Yes.
Come on. Yes. I will.
Yes. Igual.
Ready. Leon. Yes. Yes. I mean so. Ready. Yes. I will. I mean so. Come on. Yes.
Ready. Imenaso. Yes.
Comandamente. Igual. Imeneso.
Commandament. Igual. Commandament. Imenaso. Heil. Imenaso. Ready. Igual.
Heil. Imenaso. Ready. Commandment. Yes. Yes. Imenaso. Commandment. Yes.
Commandment. Yes.
Ready. Yes. I will.
Yes. Igual. Right. Yes. Right. Yes.
Yes. Heil. Hunter.
Commandment. Red Foster.
Ready.
Hi Foster. Rich.
Yes. Igual.
Yes. Yes. Imeneso.
Yes. Yes. I will. I mean so.
Yes. Orchester. Orchester.
Ready.
Ready. Yes.
Commandment. Right. Yes. Ready. Right. Igual.
Come on. I will. I'm yes. I, I will. I'm I mean so. Iwis.
Commandment. Yes. Igual.
Commandment. Avance.
Ready. I will. Yes. I'm yes. I'm yes. I mean so. Avant.
Yes.
Commandment.